Babam bana kamera aldı. Bir de sık sık videolar çekeceğiz.
Evet, şimdi kutu açılımına başlayalım Ahmet Emin.
Evet. Başlayalım. Hmm, çok heyecanlıyım.
Evet, bak çok eğlenceli değil mi?
Baba çok heyecanlıyım.
Evet, artık bundan sonra çok güzel videolar çekeceğiz de.
Hı hı. Bugün çok güzel videolar çekeceğiz.
Değil mi? Değil mi? Dur bakalım hemen.
Video yapacağız.
Evet, videolar yapacağız, oyunlar oynayacağız. Değil mi?
Evet, Brawl Stars oynayacağız.
Aa, Brawl Stars'ta mı oynayalım?
Brawl Stars oynayacağız.
Evet, hemen şöyle yakından çekelim. Değil mi Ahmet Emin?
Brawl Stars oynayacağız. Ama annemin telefonu sarsı olmadığı için e, babamdan tek oynamamız gerekiyor.
Tamam. Evet, burada dört K çek çekiyor arkadaşlar.
Takım oynama oynayamayız.
Wi-Fi özelliği varmış. iki yıl garantisi var.
Evet arkadaşlar.
Aksiyon neymiş şöyle?
Şimdi arkadaşlar açmaya başlayalım.
Aksiyon kamerası. Evet, bakalım nasıl bir şeymiş acaba.
Evet, nasıl bir şeymiş. Arkadaşlar şimdi açalım.
Dur bakayım nasıl açılıyor acaba. Dur bakayım, dur dur dur.
Şöyle.
Dur bakayım, öyle mi açılıyor Ahmet Emin?
Evet, evet arkadaşlar. Bir de bu sefer bol bol oyunlar oynayacağız.
Değil mi?
Bütün oynamadığı bir de sizden bir de size yeni oyunlar göstereceğiz.
Aa, bu böyle çıkıyormuş ya Ahmet Emin. Evet, çıkardık değil mi?
Bir, bir de arkadaşlar size sık sık oyun öğreteceğiz.
Evet.
Ö, oyun.
Evet.
Yani bak.
Oo, bu nasıl güzelmiş değil mi Ahmet Emin bak.
Hı hı.
Bu bunu ben
O bu ne? He, bu pil.
Ahmet Emin, ben bunu baktım bu suyun altında da çekiyor biliyor musun?
Hı.
Bizim gölet var ya, gölet biliyor musun?
Hı.
Göletin içindeki şeyleri çekelim mi? Balıkları.
Hı hı.
Orada bir de ne vardı?
Tamam.
Kaplumbağa. Ne vardı?
Kaplumbağa kap.
Kaplumbağa da vardı değil mi?
Arkadaşlar bir de gölet var bizim orada.
Evet.
Orada da ona oraya gidip de e, video çekeceğiz.
Evet, bunu elektrikli bisikletimize takıp e, videoda çekebiliriz Ahmet Emin.
Evet, bir de arkadaşlar bizim normal bisikletimiz vardı ya.
Evet.
İşte babam e, küçük elektrikli bisiklet aldı.
Evet, şimdi bir de
Bir de arkada oturma yeri de var.
bir de şimdi sana da bir tane bisiklet geliyor iki yüz T L'ye. Onu da alacağım.
Evet, iki yüz T L bisiklet geliyor.
Evet.
Bilmeyenler varsa bakkalda arkadaşım var Furkan.
Ha evet. O biliyor değil mi?
Ondan, ondan bir de Rafadan Tayfa sinemasına gittik. Sinema.
Ha evet. Oraya da gittik doğru.
Evet.
Evet. Evet bak Ahmet Emin, burada aparatları varmış. Hemen gel inceleyelim.
Hey, hemen incele.
Acaba hangisiyle bisikletimiz olur? Bu neymiş?
Hepsi ilan.
Aa, şarj kablosu.
Sen kapısın.
Bu neymiş?
Anne.
Hemen bakalım.
Aa, bu da başka bir aparat ama hangisi bilmiyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir de buradan herhalde resim de çekebiliyoruz buradan.
Evet, resim çekiyor, video çekiyor. Biliyor musun Ahmet Emin?
Ha, buna basınca da e, tabii resim çekiyor.
Evet, şu an kapalı. Şu an şarjı yok galiba Ahmet Emin.
Evet, sarsı yok ama
Şimdi biz bunu bir, ben bir okuyayım içinden ne çıktı.
bir de arkadaşlar biz bunun sarsını dolduralım, bisiklete takalım.
Ben şunu bir okuyayım.
Bisikletle giderken e, gösterelim.
Evet, video çekelim. Gölette video çekelim.
Evet, gölete giderken ama takalım, sarsını da doldurak.
Evet, ilk
Yarın bir tane video geliyor. Ya da gelem, gelemiyor bilir.
Evet, ilk videomuz.
Çünkü sars bitip bitebilir.
Evet, o zaman ilk sözümüzü verelim Ahmet, değil mi? Değil mi? O zaman e, gölette video çekeceğiz sizlerle birlikte.
Hı hı. İlk sözü. Evet. Evet.
Hem de kaç dakika biliyor musun?
yirmi dakika.
Yok, yirmi dakika fazla oldu. on dakika çekelim biz.
on dakika.
Ya da beş dakika da olabilir.
Evet, beş dakika çekelim. Arkadaşlar şu kabloya bakın.
Evet. Evet, bu da acaba bisiklete bağlamak için mi?
Evet. Arkadaşlar bir anda sesiniz kesin, kesildi.
Yok Ahmet'e ben video çekiyorum şu an.
Evet, video çekeceğiz. Bizim kafamız karıştı değil mi baba?
Evet. Acaba bu ne ya Ahmet Emin?
Takma yeri olabilir.
Dur. Bu orada açma yeri var. Oradan açılır. Dur. Bak bak şöyle bak sana öğreteyim mi Ahmet Emin?
Biliyorum.
Bak şuradan ilk, burada iki tane şey var. Allah Allah, ben de açamadım ya.
Ben açarım.
Dur.
Böyle yapmam gerek.
Dur, öyle değil ya. Bak şöyle açıyorsun şuraya.
Hı.
Aha, açtık.
Aha. Ha, bu da e, dolma yeri.
Yok, o onu buna takıyorsun galiba.
Evet, buraya takıyoruz.
Tamam. Ahmet Emin, bir de videomuza like atmayı unutmayın de.
Bir de videomuza like atmayı unutmayın. Bu, bu videoya kaç like gelir?
Ee, yüz tane gelir.
Yok, yüz altı bin gelir.